Kastamonulu vatandaşlar yerli aşı Turkovac'tan vazgeçmiyor. Diğer aşılara kıyasla daha çok güven veren TURCOVAC aşısı olmak isteyen vatandaşlar hastanelerde yoğunluk oluşturuyor.
Vatandaşlar Turkovac'tan vazgeçmiyor. Yerli ve milli aşıya sonsuz güveniyor. Aşılanmak için hastanelerde yoğunluk oluşturuyor.
3 gündür ilimizde uyguladığımız TURCOVAC aşısıyla beraber daha önce uygulanan mRNA teknolojisi aşıları ve diğer Çin aşısı olan Sinovac aşısını sayısal olarak geçmiş durumdayız.
Turkovac'ı tercih eden bir diğer il Kastamonu'da günlük olarak Sinovac ve BioNTech'ten daha fazla yapılıyor. Eğitim ve Araştırma Hastanesi'ne gelen vatandaşlar Sinovac ve BioNTech'i geride bırakıyor. Tercihini Turkovac'tan yana kullanıyor.
Kendi aşımıza güvendiğimiz için bunu Türk aşı olmak istedim.
Yerli ve milli olmasından dolayı güven kazanan TURCOVAC aşısı günlük 100 dozdan fazla uygulanıyor.
Daha önce iki sefer BioNTech aşısı olduk. Türk aşısı olduğu için de TURCOVAC'ı üçüncüde tercih ettik.